Birden fazla ortak noktası demek bütün katsayıları birbirine eşitleyeceğiz. X'in katsayılarını birbirine eşitliyoruz. Y'nin katsayılarını birbirine eşitliyoruz. altı bölü üç. Şimdi bunu direkt iki olarak yazarsak içler dışlar çarpımı yapalım. O zaman iki a eksi dört eşittir altı ise buradan a'mız beş gelecek. Buradan bakalım. iki b hatta ikiler gitsin. B artı iki eşittir bir olsun. Buradan b'miz eksi bir olacak. İşlem yapıyoruz. beş eksi birden cevap D şıkkı olacak. Şimdi şuradaki eğim nedir? Buradaki eğim y'ler farkı yani eksi üç bölü x'ler farkı, bu da dört. Eksi üç bölü dörttür. Bu noktadan geçiyorsa y eksi dört eşittir eğim çarpı nedir? X eksi eksi ikiden x artı iki olacak. dört y eksi on altı eşittir eksi üç x eksi altı olacak. Bunları bir araya toplayalım. dört y artı üç x burası eksi on olacak. Eşittir sıfır. dört y artı üç x eksi on eşittir sıfır ise burası A seçeneği olur. Şimdi bu doğruya dikse bu eğimle diğer doğrunun eğimini çarptığımızda eksi bir olacak. O zaman demek ki bu doğrunun eğimi x'in katsayısının zıt işaretlisinin y'nin katsayısının oranı bir bölü iki. Şimdi bir bölü iki ile diğer dik olan doğrunun çarpımı kime eşit? Eksi bire. Buradan diğer doğrunun eğimi ne olur? Eksi iki olur. Bu noktadan geçiyorsa y eksi iki eşittir eksi iki çarpı x artı bir olacak. Eksi iki x eksi ikiden. Şimdi şöyle yapalım. Y artı iki x eşittir sıfır olacak. Bu da C şıkkı. Şimdi D bir doğrusunun eğimi eksi üç bölü dört. Şimdi eksi üç bölü dört ile D ikiyi çarptığımda eksi bir eşitmiş. O zaman demek ki D ikinin doğrusu ne olacak? dört bölü üç olacak. Burası altı. Burasına biz ne diyelim? B. B bölü altı eşittir dört bölü üç ise sadeleştirdiğimizde B ne olacak? sekiz olacak.
Şimdi bunlar paralelse o zaman eğimler birbirine eşit olacak. Y'ler farkı demek altı bölü x'ler farkı ikiden üç olacak. üç kime eşit? Buradaki eğime eşit. X'in katsayısının zıt işaretlisi eksi üç, y'nin katsayısına eşit. Bu da m'dir. Buradan m'miz ne gelecek? Eksi bir gelmiş olacak. Doğru cevap. Şimdi bu doğrunun eğimi nedir? üçtür. O zaman bu noktadan geçiyorsa y eksi altı eşittir eğim çarpı yani üç çarpı x eksi bir olacak. üç x burası eksi üç. Eksi altıyı sağ tarafa attığımızda y eşittir üç x artı üç olacak. Doğru cevap.
Şimdi bu doğruya dik olan diyorsa bunun eğiminin e, diğer doğruyla çarpımının eksi bire eşit olması lazım. X'in katsayısından zıt işaretlisi eksi iki bölü y'nin katsayısı eksi üç. Yani iki bölü üç ise diğeri ne olacak? Ee, biz diğerine M D diyelim, eşittir eksi üç. Demek ki M D eşittir eksi bir. Düzeltelim. İki tane e, eğim birbirine dikse doğru. Bunların eğimleri çarpımı eksi birdir. O zaman burası eksi üç bölü iki olacak. Ee, şimdi orijinden geçiyorsa y eşittir eksi üç x bölü iki olacak. Bu da kime eşit? E, mx artı n eksi üçe eşit. E, m'miz zaten eksi üç bölü iki. N'miz sıfır olması lazım burası. üç olması gerekiyor. Burası eksi üç oldu. Eksi dokuz bölü iki cevabını. Şimdi koordinat düzleminde bu noktalar veriliyormuş ama dikmiş. E, ama orta noktası lazım bize. Çünkü orta dikme denklemini soruyor. on yedi ile beşi toplarsak yirmi iki, ikiye bölersek on bir. Bu orta noktanın y'si. bir ile eksi üçü çıkardım. Eksi iki. ikiye böldüm. Eksi bir. Bu da x'i. Şimdi eğim demek y'lerin farkı yani on iki bölü dört demek üçtür. Dikse eğer o zaman diğeri eksi bir bölü üç olacak. Yani y eksi on bir eşittir. Eksi bir bölü üç x artı bir olacak. üç y eksi otuz üç eşittir. Eksi x eksi bir ise bunu sol tarafa aldığımızda x artı üç y eksi otuz iki eşittir sıfır olacak. Bu da A şıkkında verilmiş olacak. Şimdi dik koordinat sistemi çizelim. Burası y ekseni, burası da x ekseni olacak. X eşittir iki doğrusu bakın şurası. Bir de x eşittir eksi iki doğrusu burası olmuş olacak. Bunları hemen altına yazalım. Burası x eşittir iki doğrusu. Burası x eşittir eksi iki doğrusu. Şunlar zaten orijin, x ekseni ve y ekseni zaten burası. Y eşittir üç ile burası y eşittir eksi üç doğrusu olacak. Hemen yazalım. Burası y eşittir üç doğrusu, y eşittir eksi üç. Şimdi burası iki ise burası iki, burası ne oldu? dört oldu. Burası üç ise burası üç ise burası ne oldu? altı oldu. altı çarpı dört yirmi dört cevabını bulmuş olacağız. Şimdi E doğrusunun eğimi bir bölü iki ise buradan çizdiğimizde burası da birdir. Şuradaki mesafe ne olacak? iki. Şimdi buraya biz x dersek Öklit bağıntısından, çünkü dikten dik iniyoruz. bir çarpı şey bir eşittir yani birin karesi iki çarpı x'e. Buradan x'imiz ne olacak? bir bölü iki. Şimdi burası zaten dört oldu. Çünkü ikiden iki birim gelirsem dört olacak. dörtten bir bölü iki birim gidersem ne olur burası? dokuz bölü iki olmuş olacak.
Şimdi A B C eşkenar üçgenmiş. Y eşittir eksi x doğrusu kırk beş olacak. O zaman burası ne olacak? on beş olsun ki şuradaki altmışı versin. Çünkü bunlar eşkenar üçgen olduğu için altmış derece, altmış derece olacak. Bize neyi soruyor? O C kaç birimdir diyor. Şimdi O C'nin kaç birim olduğunu bulacağız. Şimdi şöyle yapalım. Buradan dik çizersek. Şimdi bunlar ne olacak? Birbirini iki eş parçaya bölecek. Şimdi biz şöyle yapalım. Şimdi burası ne olacak? otuz olmuş olacak. Ben buraya A dersem burası da A olacak. Burası A kök üç olacak. Burası da doksan olduğu için iki A olacak. Şimdi şurası tamamıyla ne oldu? kırk beş. Burası da kırk beş olduğu için şunlar komple birbirine eşit olacak. Yani A kök üç olacak. Demek ki A kök üçten A çıkardığımızda O C'yi veriyor. Demek ki A kök üç eksi, bak A kök üç eksi A bize neyi verecek? O C uzunluğunu verecek. Peki burada nasıl bulabiliriz biz acaba A'yı? Şimdi şöyle yapalım. Buradaki eksi dörde sıfır noktası demiş ya. E zaten tamamı eksi dört değil mi ya? dört değil mi uzunluk? iki A buradan var. Bakın A kök üç eksi A buradan var. Toplamda ne olur? Bakın A kök üç e, tabi artı A kime eşit? dörde. Peki buradan A parantezinde alırsam kök üç artı bir eşittir ne olacak? dört. Demek ki A'mız dört bölü kök üç artı bir olacak. Gene bunu şöyle yapalım. Eşleriyle çarpalım. dört kök üç eksi dört. Burası iki olacak. Sadeleştirirsem iki kök üç eksi iki olacak. O zaman demek ki bakın iki kök üç eksi iki çarpı kök üç eksi iki kök üç eksi iki olacak. Tabi burası eksiyi dağıttım, artı iki oldu. Burası ne olur? altı eksi iki kök üç eksi iki kök üç artı iki. Yani sekiz eksi dört kök üç olacak. Doğru cevabımız buradan B seçeneği olmuş olacak. Bir dik koordinat sistemi çizeceğim. Burası y ekseni, burası da x ekseni olacak. Y eşittir x doğrusu burasıdır. X eşittir altı doğrusu ise burası olsun. Şimdi bunları isimlerini yazalım. Burası y eşittir x, burası x eşittir altı doğrusu. Doğruların kesim noktası K'ymış. Yani burası ne olacak? K olmuş olacak. Burası zaten sıfıra sıfır orijin noktasıdır. Başlangıç noktası orijin. O K uzunluğunu soruyor bize. Şimdi burası nedir? altıdır. Yani burada altı yazarsam Y de altı olmuş olacak. Burası bize neyi verecek? altı kök ikiyi verecek.
Şimdi B C'nin eğimi nedir? Dikey bölü yataydan eksi bir bölü üçtür. Bakın şu A R dik olduğu için bakın eksi bir bölü üç çarpı A R'nin eğimine M D diyelim eşittir eksi bir. Buradan M D demek şuradaki A R demektir aslında. A R'nin eğimi üç olmuş oldu. Eğim üç ise denklemi bulalım şimdi. Y eksi dört eşittir üç çarpı x eksi üç olacak. Buradan y ne olur? Şunu düzenlersek üç x eksi dokuz olacak. Eksi dördü karşı tarafa attığımızda üç x eksi beş olacak. Şimdi x'e sıfır verdiğimizde y'miz ne olacak? beş olacak. Y'ye sıfır verdiğimizde burası beş bölü üç olacak. Bunları çarpalım. yirmi beş bölü altı olacak. Doğru cevap. Şimdi eğim demek bir bölü kök üç demektir. O zaman tanjant otuz bir bölü kök üç olduğu için burası otuz olacak. Şimdi burası da altmış olmuş olacak diyelim. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Ee, buradaki eğim bir bölü kök üç ise buraya ben A dersem burası kök üç çarpı A olmuş olacak. Çarptığımızda on altı kök üçmüş alan. O zaman A kare çarpı kök üç bölü şey eşittir on altı kök üç olacak. Buradan A'mız ne olacak? dört olacak. Demek ki dört kök üçe dört koordinatı.